C H P Ekonomi Masası heyeti iş insanları ve S T K temsilcileriyle Kütahya'da bir araya geldi. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, Merkez Bankası ekonomi hedefini seçilmişlerle birlikte belirler. Ama ekonomiyle ilgili enflasyon hedefi belirlendiği andan itibaren Merkez Bankası elindeki tüm araçları o enflasyonu gerçekleştirmek için kullanmakta serbesttir. Bağımsızlıktan biz bunu anlıyoruz. Bu da iş insanlarının aradığı istikrarı getirir. Enflasyon, kur ve faiz oynak bir vaziyette gitmez. Uzun dönemde istikrarlı bir ekonomi olur dedi. Toplantıda konuşan Öztrak, Türkiye'nin yönetim sıkıntısı yaşadığını ve savrulduğunu söyledi. Bir buhran içerisinde üç büyük krizin aynı anda yaşandığını dile getiren C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, büyüme modelimiz tıkandı. Yani iki bin altı iki bin yediden itibaren bakıldığında Türkiye'nin kendisine benzeyen ekonomilerden ayrışmaya başlandığını görüyoruz. Bu ayrışma özellikle iki bin on üçten itibaren daha da hızlanıyor. Devlette bir yönetim krizi yaşıyoruz. Son yapılan anayasa uygulaması, referandumu ve seçimlerden sonra Türkiye'ye gelen rejim maalesef ülkenin temel kurallarını çok büyük bir suretle yıpratıyor. Demokratik standartlarımızda da çok hızlı bir gerileme yaşıyoruz. Hukuk devletinde ciddi bir yıpranma görüyoruz. Bu da tabii ki ister istemez Türkiye'de tüm karar alıcıların mikro, makro, iş insanları ve esnafları etkiliyor. Çünkü geleceğe doğru baktıkları zaman malların ve mülklerinin ne kadar güvencede olduğu konusunda ciddi tereddütleri var dedi. Öztrak bunların üstüne iki bin yirmi yılında küresel salgının geldiğini belirterek ekonomi ve devletteki yönetim krizini daha da ağırlaştırdığını savundu. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
iki bin krizini görmüş ve bu krizden çıkışı yöneten bürokrasideki en üst düzeydeki kişilerden biri olarak benim gördüğüm manzara şu. Önce güveni bitirdiler, güven krizi başladı. Ardından şimdi bir döviz krizi, kur krizi içine giriyoruz. Türk lirasının değerini tutamıyorlar. Ama bu burada kalmaz. Bu arkasından döner, finansal sistemde krize neden olur. Finansal sistemdeki bir krizin de işi nerelere götüreceği açıkçası belli olmaz. Bugün hani ihracatçı en azından ben iyi durumdayım diyor. Ama ihracatçının durumunu da çok hızlı bir şekilde bozulduğunu görürüz. Tabii bu kuru böyle serbest bıraktığınız zaman ve kur faizi geçerli, arkasında geçerli bir nedenle nedenden dolayı indirmediğiniz için alıyor başını gidiyor. Bu da enflasyona vuruyor. Bugün baktığınız zaman enflasyon üretici fiyatlarında, yani fabrika çıkış fiyatlarında yüzde kırk altı nokta üç.
Tüketiciye intikal eden fiyatlarda da bu kadar makyaja rağmen, bu kadar enflasyon rakamlarıyla oynanmasına rağmen on dokuz nokta dokuz. Yani yirmi yapmadılar, on dokuz nokta dokuz. Ama bu bağımsız iktisatçıların topladığı fiyatlara bakarsanız oralarda çok daha otuzlara varan, otuzları aşan fiyat artışları var. Peki ne oluyor bu Türk lirası değer, e, kaybettiği zaman? E, şu oluyor bir kere, her şeyden önce borç yükümüz ağırlaşıyor. yetmiş günde Türkiye'nin dış borç yükü Türk lirasıyla sekiz yüz otuz altı milyar Türk lirası artmış. Bu bütçenin borç ödemelerini tahrip ediyor, bu bütçenin, e, faiz ödemelerini tahrip ediyor, her şeyi tahrip ediyor. Bütçeyi alt üst ediyor. Sadece devletin bütçesini değil, iş aleminin, iş insanlarının bütçesini de alt üst ediyor. Ailelerin bütçesini de alt üst ediyor. Çünkü Türkiye gerçekten dövizle en fazla borçlanan ülkelerden bir tanesi. Yine toplam borcun milli gelire oranına baktığımız zaman da iki bin iki iki bin üç yılında toplam borcumuzun, toplam borçta kastettiğim nedir? Vatandaşın borcu, ailelerin veya ailelerin borcu, şirketlerin borcu, bankaların borcu, devletin borcu. Bunları üst üste toplayıp milli gelire oranladığınız zaman iki bin, iki bin üç yılında milli gelirden daha düşükmüş. yüzde doksan beşiymiş milli gelir. Şimdi yüzde yüz elli üçü olmuş. Dolayısıyla biraz önce söylediğim iş bir finansal krize dönüşürse bunda, bundan önceki krizlerde olduğu gibi toplaması çok kolay olmaz. Yani bugün bir finansal krizin bu ülkede yaşanmaması için güçlü ekonomiye geçiş programıyla iki bin bir iki bin iki yıllarında güçlü bir temel atılmıştı. Ama şu anda o temel ciddi şekilde zorlanıyor. Yine brüt borç stokunun, dış borç stokunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı da yine iki bin iki yılı kriz yılı oraya geçmiş vaziyette. Peki bir dönem biz bir yüz yirmi sekiz milyar dolar rezerv meselesini gündeme getirdik. Bence bugün daha hala bu yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerv meselesi geçerlidir. Nedir bu yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerv meselesi? Merkez Bankası kendi sahibi olduğu, kısa vadeli borçla değil uzun vadeli borçla finanse ettiği rezervlerini sattı. Ne zaman sattı?
E, iki bin on sekizde ve daha sonra da ondan önce de yine e, referandum sürecinde sattı. Niye sattı? Ekonomide istikrar varmış havası verebilmek için sattı. Aslında dışı açık bir ekonomide rezervlerinizi satarak kuru durduramazsınız. Kısa vadede bir spekülatif atak olursa rezervlerinizi kullanırsınız. Ama uzun vadeli olarak rezerv satarak Türk lirasının değer kaybetmesini durduramazsınız. Çünkü bu adeta dibi delik bir kovaya su boşaltmaya benzer. Bu hükümet bunu yaptı. Kayınpeder damat bir araya geldiler. yüz yirmi sekiz milyar doları sattılar. Peki niye bu çok önemli? Şu, şu bakımdan önemli. Şimdi kuru bıraktınız gidiyor. Bu bir spekülatif harekete de neden olabilir. Merkez Bankası elinde yeterli cephaneye sahip olduğunu gösterebilse bu günlük dalgalanmalar, bu günlük dalgalanmalar bu kadar şiddetli olmaz. Ya bu tabii faizde, diğer konularda yapılan hataların tabii ki bedeli olacaktır. Ama kısa vadede en azından Merkez Bankası'nın elinde yeterli cephane kalırdı. Şimdi o da kalmamış vaziyette. Bu da oynaklığı, belirsizliği, istikrarsızlığı daha fazla arttırıyor. Bütün bu gelişmelerin sonunda Türk ekonomisi rotasından çıkmış vaziyette. Ne zamandan beri söyledik? iki bin on dörtte ben alışılmış bir cumhurbaşkanı olmayacağım diye tek adam rejimine geçiş süreci başlamasıyla birlikte. Peki bugün neredeyiz baktığımız zaman ekonomiyle ilgili olarak? Şimdi iki bin yirmi üç hedefleri vardı. Hepiniz hatırlayacaksınız. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl hedefleri. Önce iki bin on birde AK Parti'nin seçim beyannamesiyle açıklandı. Daha sonra da onuncu Kalk Meclisten geçen onuncu Kalkınma Planı'yla resmi bir taahhüde dönüştü. En son yayınlanan orta vadeli programın programın iki bin yirmi üç yılına ilişkin büyüklüklerini bu hedeflerle karşılaştıralım. Milli gelir. iki bin on birde iki trilyon dolar olacağı açıklanmıştı iki bin yirmi üç yılında. Şimdi ne oldu? Ne diyorlar? dokuz yüz yirmi beş milyar dolar, yarısı bile değil. Kişi başına gelir. yirmi beş bin dolarda on bin yedi yüz üç dolar. Yarısı bile değil. İhracat beş yüz milyar dolardı, iki yüz kırk iki milyar dolar. Yarısı bile değil. Dolayısıyla bütün hedefler, açıklanan hedeflerin, millete verilen taahhütlerin yarısı bile tuttur, yarısını bile bu hükümet tutturamayacak.